Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir satranç videosu arkadaşlar. Rakiplerin içinden geçmeye çalışacağız.
Hadi bakalım.
Yanımda Elifcan Melih Kırsoy var. Evet. Önce arkadaşlar şu arkadaşlar bir davet atalım.
Bakalım bugün
0 puanda.
İles.
Evet, geldi arkadaşlar.
Evet, hemen başladık.
Güzel bir şekilde maçımıza başlıyoruz arkadaşlar.
E5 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 artı devam, devamında eğer E4 E5 yaparsa da yani E4 oyna kanka.
Valla trollemek için atla mı başlasak acaba? Bilmiyorum. <laughs> Değişik.
Ya bir gambit deneyelim. Göring gambit yapabilecek miyiz acaba? Onu düşünüyorum da. Hani adam yer mi Göring'i sence?
Şöyle mi başlayalım ya da böyle mi başlayalım diyorsun?
E4 ile bir Göring deneyelim ya. Eğer adam Fransız falan denemezse bakalım.
Tamam.
A few moments later.
Adam bir şey dedi.
Adam
Siz yani Hazar Kase. <laughs>
Macarca konuşuyor. Sia diyor. Merhaba demek.
Ya Atilla Salay yazsana belki Atilla Salay.
Ya şey arkadaşlar, İngilizce yazalım bir şeyler yani. Şuradan yazabiliyor muyuz? Adam merhaba diyor bana ama işte ben biraz Macarca biliyorum arkadaşlar. Ayıp olmasın. <laughs> Ayıptır söylemesi.
Kanka D4 çıksana. Göring gambitini kabul etmedi. D4 çıkalım.
D4 D4 şuradan.
G4 değil lan, neyse tamam hadi öyle.
Vallahi şu değiş. <laughs>
Neyse tamam. Şey yazsana.
Ya bu gerisini anlamadım bu arada arkadaşlar.
Hay Mer.
Sia bu arada merhaba demek Macarca'da arkadaşlar, onu söyleyeyim. Sia.
Ya.
Geri kalanını anlamadım yani açıkçası.
Merhaba. Merhaba. Şey yazabilirsin istiyorsan. How are you falan.
Macarca'da bilmiyorum vallahi o kadar. <laughs>
Evet arkadaş komik. Kanka kalenin önündeki piyon 2 çık. Sağdaki kale var ya, aynen 12 çık.
Bakın şimdi arkadaşlar hedefimiz burada, eğer yerse kalenin önü açılacağı için bayağı bir avantajlı, kaleyle hemen yiyoruz.
Ye gitsin kaleye.
Kalenin önü açıldı. Bakın çok güçlü şu an kalemiz. Çok değişik, biraz değişik bir açılış ama tabii.
<laughs> Bence <laughs> değişik bir açılışta adam bence bir şey bilmiyor ya. O çok iyi ya. Sağdaki piyonu bir ileri sürsene. Atı tehdit et. G5 aynen.
Bakın arkadaşlar şu an hani arkadaş Macar yani.
<laughs> Abi çok. Şey desene. Do you know Attila Szalai?
Bu arada mesaj gönderemiyorum galiba.
<laughs>
Ben şuradan basamıyorum ama.
Ha adam şey kanka, biz üye değiliz ya. Üye olanlar mesaj atabiliyor. Adam biz misafir olduğumuz için.
Ha doğru. O zaman niye mesaj yazdı ki bana merhaba diye? Biraz misafir olduğumuzu herhalde anlayamadı o yüzden.
Bilmiyorum, anlamadım. Oyunda yeni kanka muhtemelen. Ha, atı G.
Macaristan bu arada acayip memleket arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. <laughs>
Tamam D4 çıkalım şimdi kanka artık. Bir D4'ü çıkalım ya. Ha. Yalnız biz
Ya şu an bayağı bir piyon oynuyoruz. Başka bir şey yapmadık ama normalde yani siz arkadaşlar atları ve filleri önden çıkmanız gerekiyor tabii ki. Yani Yani
Yalnız biz açılış olarak çok ileriyiz ha, onu da söyleyeyim yani.
bakın şimdi bu yani bayağı boş bir hamle yani.
Yani şakasız.
Çok boş çünkü bakın.
Oğlum Vezir H5 var lan. Vezir H5 mat. Değil mi? Oyna Vezir H5. Vezir ha oyna bakalım. Oyna oyna. <laughs>
<laughs> Yani biraz fazla kısa sürdü galiba ama yani.
Şimdi
<laughs> Arkadaş biraz
aptal matı diye bir şey vardır. Bilmiyorum duydunuz mu? Satrançtaki en kısa mat 2 hamlede olan aptal matı, sonra da 3 hamle çoban matı, 4 hamle legal matı.
ya yani <laughs> çok anladım.
Bu aptal matı gibi oldu biraz.
<laughs> Evet bu arkadaşlar yani evet.
Hayır, burada belki şey de demiş olabilir belki. Ben oyunu bilmiyorum falan mı dedi acaba?
Evet yani genelde yeniyim falan dedim. Merhaba diyor. Ben yeniyim falan dedi herhalde. Ben Macarca çok bilmiyorum. Hani biraz öğrendim tabii. Macaristan'da kaldığım için çok az biliyorum hani merhaba teşekkür ederim vesaire onları öğrendim ama çok bilmiyorum yani. Anladığım kadarıyla merhaba diyor ama tabii arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir.
<laughs>
Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de yorumda bırakabilirsiniz eğer hani nasıl buldunuz videoyu.
Yorum da bırakabilirsiniz. Çok enteresan bir maç oldu.
Evet bence güzel bir video oldu diye düşünüyorum. Erişen teşekkür ederim. Evet bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize dikkat edin diyorum. Görüşürüz.
Evet, hadi bakalım. Görüşmek üzere.